Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber atı oynayacağız. Hadi başlayalım. İyi seyirler.
Hadi bakalım başlayın.
Hadi bakalım.
Işığı söndüreceğiz mi?
Evet.
Daha mı iyi gözükür o zaman?
Evet.
Tamam, bakalım ne oynayacaklar. Aterimizi gösterelim bir arkadaşlarına. Evet.
Benim oynadığım kol da böyle.
Evet aşkım. Evet, ben bu oyunu çok seviyorum. Şimdi söndürelim ışığımızı. İlk önce kim oynayacak?
Abim.
Abim. Hmm, başladı. Evet. Ateşli halkalara değmemeleri lazım arkadaşlar.
Anam.
Hadi. <laughs> Ve orada yanan o neyin içinde? Tencere gibi de <laughs> ona da değmemeleri lazım. Evet.
otuz metre kaldı.
yirmi metre kaldı arkadaşlar.
Evet, az kalıyor. Bitişi az kaldı.
yirmi, on
Umarım gidip bitişte ölmüyor.
Düşünsenize arkadaşlar bitişte yandığını.
metre, sıfır metre kaldı.
Evet, geldi bitişe.
Yok.
Oo.
Alkışlıyoruz abimizi.
Ama burası zor.
Şimdi ikinci bölüme geçti. Tabii ki bölüm bölüm zorlaşıyor.
Anam.
Evet. Bu üçlüler çok zor oluyor.
Hmm.
Dediğim gibi ve yandı abimiz. Sıra Esila Balık'ta. Evet, şimdi arkadaşlar Esila oynuyor. Yavaş yavaş Esila da yaklaşıyor bitiş noktasına.
Ay ölüyordu Esila.
Bence acele etmeyelim.
Ay, onunla yapmayacağım.
Çiftli halka geldi. <laughs>
Onunla yapmayacağım, öyle yapmak istiyorum çünkü. Hop. Atla. Atla.
Aferin.
Çok iyi arkadaşlar.
Evet, az kaldı.
Bekleyeceğim.
<laughs>
Korktum.
Ay.
Olmaz. <laughs>
Arkadaşlar otuz metrede yandım.
<laughs> Yandın anneciğim.
Bence orada beklememeliyim.
otuz metrede ben abim öldüğünde devam edeceğim.
Evet, abimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Ben de kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Abim öldüğünde.
Olmadı ya.
Abim iki hak kaldı. Acaba benim kaç hakkım kalmış mı?
Benim üç. Yok senin de. Galiba.
Bu sefer geçersin herhalde anneciğim.
Geçeyim anne.
Geçer mi arkadaşlar sizce?
Bilmiyorum anne.
Atlamalıydın ben.
<laughs> Hayır.
Anam gidiyor Esila.
<laughs> Son anda kurtuldun.
Ay.
Ay.
Evet.
Ay için
Bence atla.
Dikkatli, dikkatli.
atlamayacağım.
<laughs> Çift Aa,
Bence atlamalıydın onu da.
Ay.
çok az kalmıştı ama arkadaşlar.
Arka. Ben galiba yirmi metreden devam edeceğim.
Bence ışığı yakalım ya. Çok karanlık.
Tamam.
Oyun ateri tamam güzel gözüküyor ama sizler hiç gözükmüyorsunuz çocuklar.
Ay.
Tamam anneciğim.
Ama televizyonun parlaklığı da
Şu an güzel gözüküyor. Ekran da güzel gözüküyor.
Tamam.
Yandınız mı? Kimde sıra?
Aha ben de.
güzel hadi.
Aa, Esra'ya geçmiş. Hadi Esra bu sefer geç anneciğim.
Tamam anne, çok güzel ama.
Mesela ölürsek galiba hakkımız bitiyor.
Evet. Son haklarınız mı?
Bilmiyorum sen de. Tam. Şimdi.
Ana mesela.
Esra sakın.
Anne sakın diyorsun ama. Ne yap?
Sen kaçtıkça da halkalar geliyor.
Evet. Hop. Yaşasın arkadaşlar, ben ikinci bölüme geçtim.
Evet, Esra'ya geçti. <laughs>
İnşallah ölmem arkadaşlar.
İkinci bölüm. Ama tek hakkınız kaldı galiba.
Evet. Hadi şey. İkimiz de
Yanarsanız bitti. Game over.
oluyoruz. İkimiz de abimle.
İkiniz de aynı bölümdesiniz. Ah!
Kaç kaç kaç.
<laughs> Bakalım game over oldu mu?
Tam üstünde.
Game over.
Oldum galiba.
Aa.
Aa, olmadı.
Olmadı neyse.
Olmadı.
Şimdi olacağız eğer ölürsek. Ama ben burada ölürüm, öldüm.
Yanarsanız. Yandı abimiz.
Game over oldu.
İkinci bölümde.
Game over.
Sıra Esila'da.
Ben de.
Arkadaşlar geçecek mi sizce? Bence geçemeyecek. <laughs>
Anne.
Geçemeyecek.
Üçlü geldi, yandım.
Geçemeyecek.
Aa, arkadaşlar.
Geçemedi. <laughs>
Haklarımız bitti. Başka oyun oynayalım.
Tamam.
Başka bir oyuna geçecekler şimdi.
Şekişe geçelim mi abi?
Bu mu?
beş yüz tane oyun var arkadaşlar.
Bu mu?
Evet. İki yap.
Bunu ben bilmiyorum.
Canavarları öldürüyoruz arkadaşlar. Kartopu onlar ata ata kartopu alıyorlar.
Hmm.
Bir kere daha attığımızda onlar gidiyor. E, bir yer, bir yerde yok oluyorlar. Ve evet.
İki kişilik mi bu da?
On, onuncu level arkadaşlar çok zor.
Hadi başlıyor.
Çünkü bol.
Başlıyor Esila.
Bu arada arkadaşlar turuncu olan benim.
Mavi olan da benim arkadaşlar.
Kartopuyu atan.
Abim bayağı bir anam.
Ama bunu ben alacağım.
Oo.
Aa. Şöyle mavi, mavi bir şey rengin de var. Galiba senin içinde o. Hmm. Bak ya.
Aşağı yolladım seni Esila.
<laughs>
Hmm, yollama şarkısı.
Es.
Aa, geliyor peşimden geliyor.
Biri yandı. Kim yandı?
Esila yandı.
Ben
<laughs>
market market dolaşmak.
Mavili sen misin Arda?
Evet.
Evet. Ay ölüyordum.
Esila nerede? Esila yok.
Ben ben doğdum.
Öldü Esila.
Esila yandı. Hmm.
Hop hop hop.
Ay, ay.
Şimdi tek başına mı devam edeceksin oyunlarda?
Hayır.
Tekrar geliyor mu?
Hayır, hep iki kişilik. Hakkımız bitene kadar iki kişilik.
Evet, Esila geldi.
Ay aşağı gittim.
Ben şuradan kartopu yapacaktım arkadaşlar ama olmadı.
Böyle böyle devam ediyor galiba bu oyun arkadaşlar.
Aha, aha bu da benim, bu da benim. Keşke hız geleydi.
Hmm.
Ha ben alacağım, ben alacağım.
Ben aldım.
Alamadım.
Hatta Mario var. Ben çok seviyorum o oyunu arkadaşlar, Mario'yu.
Evet ama o tek kişilik arkadaşlar. Maya tek kişilik.
Çocukluğumda da çok oynardım Mario'yu.
Ben direkt en yukarı çıkacağım.
Ben bu ilerlerini yapayım.
Ben Atari'yi aldığımda direkt Mario oynuyorum.
Aa öldüm.
Ama annemle de bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Oynarım tabii ki anneciğim. Evet.
Arkadaşlar ya.
Ay ben de öldüm artık.
<laughs> İkiniz de mi yandınız?
Kartopu yaparken geldi.
Bunda kaç hakkınız var?
Bunda
beş gözüküyor ama beşten sonra da oynayabiliyoruz. En son.
Hmm. Belki de bölümleri geçtikçe hak veriyordur.
bilmiyorum. Ben yanlışım.
Vermiyor mu?
Ay ölüyordum arkadaşlar.
Canavarların da pembişliğine bak.
Anam geldi.
Bir tane de yeşil ağzından bir şey atıyor arkadaşlar.
<laughs> Ateş mi yapıyor?
Bilmiyorum, hayalet gibi bir şey atıyor anne.
Hmm.
Haydi. Biz, e, bunu bayağı bir abimle oynadığımız için hemen kolay kolay geçiyoruz.
Bu şekilde devam ediyor. Tabii birçok oyun var.
Ama ama e, bu çok e, zor.
Hadi sana bırakacağım.
onuncu bölüm çok zor arkadaşlar.
Evet anneciğim.
Çünkü canavarlar var ve aynı bir kere böyle değil. Ya abi.
Seni de aşağıya yolladım. Bunu ben alacağım. Benim isteğim.
Bu oyun böyle devam edecek. Arkadaşlar biz veda edelim en iyisi.
Evet.
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.